Merhabalar, ben Harun. Ben de Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Burada bulunmaktan mutluyum. Tıp Fakültesini istediğim için geldim ve tercih etmek isteyen arkadaşları buraya bekliyoruz.
For humans in good health, there are few serious symptoms associated with tapeworm infection. Rarely, rarely, not serious, serious symptoms.
Merhaba, benim adım Michael, Michael McMaster. Atatürk University okuyorum. İkinci sınıfım, tıp, tıp İngilizce bölüm. Ee, Erzurum Atatürk University gelmek için çok sevindim, çok güzel. Arkadaşlarım çok sıcak, öğrenciler çok sıcak davranıyorlar. Okumak için burada çok sevindim.
Tıp fakültesine çocukluktan beri bir ilgim var. Hayat kurtarmak, özellikle insanlara yardımcı olabilmek. Ayrıca e, toplumda e, önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum. Doktorluk mesleğinin saygın bir meslek olduğunu düşünüyorum.
Benim adım Paul Wandera, Ugandalıyım. Tıp ikinci sınıftayım. İngilizce bölüm. Hocalarım çok iyi, arkadaşlarım çok iyi. Her şey anlıyorum. Gerçekten iyi.
Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Lisede gerek biyoloji derslerine ilgimle, gerekse doğaya, çevreye, insanlara, anatomiye ilgimle bana uygun olduğunu düşündüğüm bir meslekti. Çok köklü bir üniversite olduğuna dair çok güzel duyumlar aldığım için bu üniversiteyi seçtim. Bana önerilirken gerek materyal gerekse eğitim, öğretim, hocaları yönünden çok zengin bir üniversite olduğu söylenildi ve o yüzden bu üniversiteyi tercih etmekte hiç tereddüt etmedim ve bu üniversiteyi seçtim.